İkinci soru. Selamun aleyküm demiş ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Müşrik birisine Allah razı olsun denilir mi? Hidayet versin anlamında ya da herhangi bir şekilde dua edilir mi demiş arkadaş. Arkadaşlar, kafir olsun, mürted olsun, zındık olsun, aklınıza gelebilecek ne kadar Allah'a şirk koşan topluluk olursa olsun Allah sizden razı olsun denilmez. Neden? Çünkü Allah Azze ve Celle ne onların şirklerinden razı olur ne de onların müşrikliklerinden razı olur. Dolayısıyla bir Müslüman bir kafire Allah razı olsun diyemez. Ne diyebilir? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinde bu geçiyor. Yahudiler gelirlerdi, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hapşurunca bize dua eder temennisiyle hapşururlardı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onlara ne derdi? Allah size merhamet etsin demezdi. Onlar bunu beklerlerdi. Derdi ki Allah size hidayet etsin ve halinizi düzelsin derdi. Yani hani biz deriz ya, yehdikumullahu ve yuslihu belakum deriz ya. Yani Allah sana hidayet etsin ve halini ıslah etsin deriz ya. Ondan dolayı bunu diyebilirsiniz. Yani bir müşrik gördüğünüz zaman Allah size hidayet etsin dersiniz ve halinizi ıslah etsin diyebilirsiniz. Ama Allah senden razı olsun diyemezsiniz. Çünkü Allah kafirden, müşrikten razı olmaz diyebiliriz.